İyi yayınlar.
Emre, ne güzel manzara.
Başka bir şeyleri yok zaten.
Peki manzara güzel de orada olimpiyatlara yansıyan manzara nasıl? Biz buradan çok iyi şeyler aktarmadık sabahtan bu yana. E, Fransa skandalları imza atmaya devam etti. Arkanda gördüğümüz nehrin kirliliği mesela sporcuların antrenman yapmasını engelledi. Nedir orada son durum? Böyle kısa bir genel toparlamanı isteyeyim. Ardından da böyle birkaç soru biz sana yöneltmiş olalım.
Aslında yedi yıl öncesinde Fransa'da, Paris'te bu olimpiyatların yapılacağı belli olmuştu. Yıllardır süren hazırlıkta e, harcanan milyarlarca e, euro aslında karşılığını bulamamış diyebiliriz bazı noktalarda. Özellikle biz şu anda Sen Nehri'nin yanındayız. Sen Nehri'ne bir nokta dört milyar euroluk bir bütçe ayrılmıştı. Yıllardır bir temizlik çalışması yapılıyordu ki olimpiyatlarda aslında burada e, yüzme müsabakaları yapılabilsin diye. Ancak bugün aslında salı ve çarşamba günleri yapılacak olan yüzme müsabakalarının antrenmanları yapılacaktı. Ve bugün e, sudan alınan e, yine örnekte bakteri sayısı çok yüksek çıktı ve buna bağlı olarak da bugün antrenmanlar gerçekleşmedi. E, tabii geçtiğimiz günlerde bu noktada ciddi bir yağmur yağmıştı. Aslında Fransa'nın e, kanalizasyon altyapısına baktığımızda ise birleşik bir kanalizasyon altyapısı var. Ve yağmur suları da aşırı miktarda olunca bu kez Sen Nehri'ne ulaşıyor. Yani aslında bir nokta dört milyar euroluk e, yatırım, harcama e, sanıyoruz ki e, çöpe gitmiş gibi gözüküyor. Zira salı ve çarşamba gününe yetişemeyecek gibi duruyor. Tabii bir diğeri ise aslında Fransa e, biraz vitrini düzeltmeye çalışıyordu diyebiliriz. Yani Paris bölgesinde özellikle e, göçmenlerin gelişi güzel yaşayış biçimleri vardı. Burada bir düzen ve onlara aslında e, biçilmiş bir yaşam yoktu. Ve bu aslında sorunu da gidermek için aslında sorunu komple onların nezdinde ortadan kaldırmaya çalıştılar. Ne yaptılar? Hem Marsilya'ya hem de Lyon bölgesine otobüslerle bu noktadan göçmenleri gönderdiler. Özellikle yine Marsilya Belediye Başkanı'nın bu hareketi eleştirdiğini biliyoruz. Ve yine Fransa yıllar, geçtiğimiz yıllarda on ayrı barınma noktası kurmuştu ve şunu söyleyelim, hatta buradaki çevredeki insanlarla konuştuğumuzda da bu söylediklerimizi aslında e, teyitleyebiliyoruz. E, vatandaşların, yani daha doğrusu göçmenlerin bir kısmı nereye gideceklerini dahi bilmeden otobüse bindirildiklerini e, yine duyduğumuz bilgiler arasında. Beraberinde sosyal yardım ve barınma vaat edilerek aslında yola çıkarıldıkları, sonrasında bunların gerçekleşmediği de zaten birçok göçmenin yaptığı, verdiği röportajda da e, kendini gösteriyor. Tabii metro ve yüksek hızlı tren hatlarında yaşanan bazı sorunlar var. Özellikle Paris'in kalbi olarak adlandırılan Opera metro durağının olduğu nokta e, birçok metronun aslında sanıyorum dört metronun kesişme noktası Ve dün orada yaşanan bir sorun sonrasında altı tren e, tünellerde kaldı. E, saatler sonrasında sorun çözüldü ancak yine tabii bu noktaya turist olarak gelenler de e, bölge halkı da buna oldukça tepki gösterdi. Çünkü artık Paris'te e, trafik çok yoğun ve insanlar toplu taşıma araçlarını kullanıyorlar. Trafik niye çok yoğun aslında ondan da kısaca bahsetmek istiyorum. E, Fransa aslında bir yıl öncesinde e, olimpiyat müsabakaları sırasında bir aksaklık yaşanmaması adına otoyollardaki en sol şeridi e, boş bırakma kararı aldı. Bunun için bir yıllık bir hazırlık yapıldı ve hatta kameralar yerleştirildi. Eğer en sol şeridi kullanırsanız size yüz otuz beş euro gibi de aslında bir para cezası uygulanıyor. E, tabii bu da kent genelindeki trafiği de çok ciddi olumsuz e, etkiledi diyebiliriz. Hatta biz havalimanından e, Paris merkeze gelirken de iki katı süreye geldiğimizi söyleyebiliriz. Ve hatta bunu bilmeyen kişiler de sol şeritten giderek e, ceza yiyebiliyorlar, özellikle e, turistler. E, tabii diğer noktalara bakarsak e, skandallar çok fazla demiştik.
E, Emre, Emre bir virgül, bir, bir virgül koyalım.
Özellikle e, olimpiyatın açılış,
E, katılım ne durumda? Biz bunu merak ediyoruz.
yani katılım aslında çok bir olimpiyat havasının olduğunu ben sana e, ben söyleyemem. Zira altı yüz bin e, satılmamış bilet var.
Hmm.
Wow.
E, ve şöyle bir sistem var aslında.
Çok ciddi bir rakam ya.
Dedim ya, tarihin en kötü olimpiyatı
Olimpiyat alanına girmek istiyorsanız
O zaman hiç
yani.
e, bir koda sahip olmanız gerekiyor.
olimpiyat diye bir şey yok. Hepimiz aynı
altı yüz bin.
Yani tarihin en kötü olimpiyatı. Bakın bunu baştan söylemiştim ya, hakikaten e, hiçbir heyecan yaratmadı yani.
Evet, yani o koda sahip değilseniz o noktaya giremiyorsunuz.
Olimpiyat mı değil mi belli değil.
Peki Emre, dinliyoruz.
E, hatta ben de şunu ekleyebilirim. Yani bu noktaya gelirken Eyfel Kulesi'ni görmek istiyorsanız e, birçok e, bariyeri atlayıp geçerek yani zoraki gelebiliyorsunuz. Her noktadan buraya ulaşım da yok. E, çünkü güvenlik önlemleri kapsamında aslında şehrin merkezine ulaşım da zorlaşmış e, diyebiliriz. Tabii e, açılış günü, olimpiyatın açılış gününe dönersek aslında e, Hristiyan aleminin tepkisini çeken e, bir olay yaşanmıştı. Tabii Son Akşam Yemeği tablosu, Leonardo da Vinci'nin Son Akşam Yemeği tablosu aslında L G B T'li bireyler tarafından gösterilmişti. Ancak Son Akşam Yemeği tablosunun peki freskinin önemi ne? Aslında Hristiyanlık inanışına göre yine Hazreti İsa'nın, İsa Mesih'in ya da Hristiyanlık inanışına göre Romalı askerlerce tutuklanmadan bir gün önce yine yediği bir yemeği o masayı aslında tasvir ediyor ve bunun da aslında L G B T'li bireyler tarafından gösterilmesi de özellikle Fransa Katolik Kilisesi tarafından tepki topladı. Sadece Fransa Katolik Kilisesi değil, hatta şunu da söyleyelim, Amerika'da uluslararası bir şirket, bir teknoloji markası tüm organizasyon genelinde aslında sponsorluğunu bitirdi, reklamlarını geri çekti.
E, tabii geriye doğru baktığımızda e, en büyük sorunlardan bir tanesi de aslında e, ayrımcılık sorununu görüyoruz. Şimdi bir yandan da notlarımı kontrol edeceğim. Çünkü başörtüsü sorunu vardı biliyorsunuz tartışılan. Yine Simba adlı bir atlet e, Fransa adına yarışıyor ve kendisinin başörtüsüyle aslında geçtiğimiz yıllarda müsabakalara çıkmasına rağmen bu kez çıkmasına izin verilmemişti ve son günlerde artık şapkayla çıkmaya kendisi de e, karar verdi.
Evet. Evet.
Bu da yine Fransa'da çok tartışılan konulardan bir tanesi.
Kendisi mi karar verdi Emre? Bu buna dair bir bilgimiz var mı?
Ancak e,
Yani kendisi mi şapkayla çıkmaya karar verdi yoksa hükümetin bir baskısıyla mı başörtüsü çıkarıldı?
yani zaten başörtüsüyle çıkması kesinlikle yasak. Kesinlikle izin verilmedi.
Hı hı.
E, bu da yine kendi inisiyatifini alarak e, aslında şapkayla çıkmaya karar verdi. E, bunu bu şekilde açıklayabiliriz. Tabii e, geçtiğimiz günlerde yine arkamdaki Sen Nehri'nde bir geçit töreni yapıldı. O geçit töreninde aslında ülkelerin e, olimpiyat oyuncularının geçişi vardı.
Evet.
Ve o sırada yine Fransa devlet kanalı olan France dö'nun sunucusunun yaptığı konuşmalar vardı. Özellikle bu e, ciddi tepkiler topladı. Öncelikle Ermenistan olimpiyat oyuncularının geçişinde e, Karabağ Zaferi'nden duyulan rahatsızlık dile getirildi. İkinci Karabağ Zaferi sonrasında yine e, Ermenistan'da bir yıl yas yaşandığı bir ajitasyon mizaçla aslında e, anlatıldı. Tabii Ermenistan'ın otuz yıl boyunca Azerbaycan toprağı Karabağ'ı aslında Karabağ'ı e, işgal ettiği göz önünde bulundurulamadı. Tabii her zaman olduğu gibi. Yine beraberinde bu kez Azerbaycanlı sporcular geçtiğinde ise aslında Azerbaycan'ı Ermenistan'la toprak sorunu yaşayan ve bir Kafkas Cumhuriyeti olarak yine e, France iki kanalının spikeri Laurent Delahousse e, açıkladı diyebiliriz. Yani toparlamak gerekirse bu noktada çok da bir olimpiyat havası yok. E, Fransa'nın normal kalabalığını şu anda görmekteyiz. E, satılmamış biletler var demiştik. altı yüz bin bilet. E, bunların aslında şöyle söyleyeyim, en pahalı bilet şu anda üç bin euroya yakın.
Çok ciddi ya rakam.
E, iki bin dokuz yüz yetmiş euro olması gerekiyor.
Hı.
Ve sadece bir yüzme müsabakasını izlemek istiyorsanız bile yine altı yüz yetmiş euro gibi bir parayı gözden çıkarmanız gerekiyor. Bu da zaten sosyal medyada bir e, alay konusu oldu diyebiliriz. E, yine e, Uluslararası Olimpiyat Komitesi Başkanı da aslında bilet fiyatlarından dolayı katılımın az olduğunu da kabul etmiyor diyelim. Bu şekilde sözü sana bırakalım.
Hı. Peki Emre, e, seni uğurlamadan kısaca hemen, zaten bir dakikamız var yaklaşık. Oradaki halkla konuşma imkanın oldu mu? Yani Fransızların tepkisi, yani gerçekten olimpiyatlar işte bizim ülkemizde ne kadar gururluyuz, her şey şahane tarzında bir atmosfer mi var? Yoksa onlar da kabullenmiş durumda mı? Evet bu iş olmadı, biz beceremedik dediler mi?
Ya zaten halk şu anda bu noktada memnun değil. Sadece şu örneği vererek aslında bunu açıklayabilirim. Yani toplu taşımda kullanılan bilet bir nokta seksen sentten dört euroya çıkartıldı. Yani sadece toplu taşıma bile olimpiyat nedeniyle iki katına çıkarıldı fiyat olarak.
Hmm, peki. Peki.
Yani bu bile aslında verdiğim örnek cevabı açıklar nitelikte olduğunu düşünüyorum.
Anlaşılmış oldu aslında. Peki. Teşekkür ediyorum Emre'cim. Sağ olasın. Fransa'dan, Paris'ten aktardı bize Emre Timur.